Tesisi bu kadar kısa bir zamanda tamamlanması gerçekten son derece manidar. Bu o kadar uzun bir mesele ki aslında bu.
Şöyle yapalım, gübre fabrikasının çevreye ne gibi zararları var? Bunu sizden dinlemek isteriz açıkçası.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Şunu kamuoyu bilmesinde fayda var. Biz çok uzun yıllardan beri ekoloji örgütleri olarak bu Filyos Vadisi projesiyle yakından ilgiliyiz. Oradaki süreçleri yakından takip ediyoruz ve pek çok konuda da davalar açtık, kamuoyunu bilgilendirmek amacıyla açıklamalar yaptık. Özellikle TEMA'nın açtığı davalarda Bakanlar Kurulu'nun Filyos'ta aldığı acil kamulaştırma kararları iptal edildi. Ve bunu aşabilmek için yeni bir Bakanlar Kurulu kararı alındı. Dava konusuz kaldı. Yine yeni karara dava açıldı. Onda da mahkeme kazanıldı ama sürekli yeni kararlarla mahkeme süreçleri aşıldı. Böyle bir durum var. Danıştay'ın Filyos Vadisi ile ilgili verdiği en önemli kararlardan biri şu. Diyor ki Ramsar Sözleşmesi'ne göre, Karadeniz'in kirliliğini önleme sözleşmesine göre Zonguldak ve çevresi zaten kırmızı alan olarak görünüyor. Burada yeni kirlilik kaynağı oluşturacak tesislere izin verilemez. Dolayısıyla burada bu şekildeki tesislerin kurulması doğru değildir diyor. Bu Danıştay kararı. Bunu da aşabilmek için hem mahkemeye hem kamuoyuna şöyle dediler: biz Filyos'ta 3 Y diye ifade etti. Yerli, yenilikçi, yeşil teknolojileri uygulayacağız. Orada orta yüksek teknolojili sektörler geliştirilecek. Orası bir teknoloji üssü olacak dendi. Ve hatta NACE kodlarına varıncaya kadar hangi sektörlerin orada yer alabileceği hem kamuoyuna hem mahkemelere bildirildi ve süreç bu şekilde aşıldı. Ancak daha sonra işte Karadeniz'de doğalgazın bulunmasının ardından işte doğalgaz bulundu, kurgu değişti denerek bu gübre fabrikası gündeme geldi. Ben de bilmiyordum. Meğer gübrenin ana ham maddesi doğalgazmış. Doğalgazın içinde bulunan metan, etan, propan gibi bileşikler belli dereceye kadar ısıtılıyor. Bunun içerisine kızgın su buharı püskürtülerek Amonyum sülfat elde edilecek. Amonyum sülfat da gübrenin olmazsa olmazı. Yani böyle bir süreç var. Ancak 835 sayfalık ÇED raporu ki ben tüm açıklamalarında bu ÇED raporunun internet sayfasını da kamuoyuna da bildiriyorum. Bütün açıklamaların altına o adresi de yazıyorum ki hani burada belirtilen tüm ifadeler tümüyle ÇED raporundan alınmıştır. Yani çünkü orada çok açık bir şekilde neyin ne olduğu yazılıyor. Ben bunları anlattığım zaman millet ya kardeşim sen de konuşuyorsun, atıyorsun gibi, yani orada yazılan ifadeleri söylediğimde bile bu şekilde tepkilerle karşılaşıyoruz. Onun için tüm açıklamalarımda kaynağını belirten o adresleri mutlaka belirtiyorum. Şimdi doğalgaz geldi, kurgu bozuldu diye burada Filyos Vadisi projesinin planlama ilkelerine aykırı bir şekilde gübre fabrikasını dayatanlar ÇED raporunda doğalgazın nereden alınacağını belirtmiyorlar. Bakın 835 sayfalık ÇED raporunda kükürt, fosfat, kireç taşı, antikek, potasyum klorür gibi gübre fabrikasının prosesinde kullanılacak olan ham maddelerin hangi kaynaktan temin edileceği, ne şekilde getirileceği, ne şekilde depolanacağı, atıkların ne şekilde bertaraf edileceği açık bir şekilde ifade edilmişken ana ham madde olan doğalgazın temin kaynağı bölümünde bir çizgi var. Yani nereden bir şey yapılacağı belli değil. Yani bunlar doğalgazı TPA'dan almayı garanti etmiyorlar. Etmiyor. Bu akla getirilen şey şu: Tosyalı'nın, yatırımcı şirketi olan Tosyalı'nın Cezayir'de çok büyük yatırımları var. Bunu kamuoyunda herkes biliyor. Ve orada neredeyse doğalgaz bedava. Biraz pahalı. Yani öyle bir durum var ve çok daha ucuza Cezayir'den bu doğalgazı temin ederek Filyos'ta kullanılabileceği ifade ediliyor ki ÇED raporunda doğalgaz temin kaynağının belirtilmemesi de zaten buna işaret ediyor. Böyle bir durum var. Yani dolayısıyla bu yerli, milli falan filan deniyor ya, bunun ne teknolojisi yerli, ne ham maddesi yerli, ne orada çalışacak işçiler ve personel yerli olacak. En önemlisi de ÇED raporunda çok net bir şekilde ifade ediliyor. Bunun %70 Dış kaynak kullanılarak bu gübre fabrikasının yapılacağı ifade ediliyor ve paranın alacağı yer olarak da Körfez ülkeleri diye orada ifade ediyor. Yani böyle bir şey var. Gelelim diğer meseleye. Çok hızlı bir şekilde söyleyeyim. Bu gübre fabrikasında nitrik asit, sülfürik asit, amonyum sülfat gibi daha sayabileceğim pek çok tehlikeli kimyasal üretilecek ve bu kimyasalların prosesinden oluşan bir süreç çalışacak. Yani tamamen bir yüzlerce dönüm alanda asitlerin pek çok sayıdaki asidin işlendiği ve mamul hale dönüştürüldüğü bir yer olacak orası. Bütün bu süreç sonucunda 420 bin ton katı atık çıkacak yılda üretecek fabrika. Bugün Çaycuma Belediyesi'nin yılda ürettiği